Şu Anadolu'daki etnik yapıyı biraz konuşalım hocam. Yani sanırım Osmanlı döneminden sonra, devletin kuruluşundan sonra bu eski o etnik yapının, daha doğrusu etnik yapının derken o boylar, moylar hep kayboldu bildiğim kadarıyla. Biraz herkes onu merak ediyor. Hatta bu konuda sizin çalışmanız yayınlandığı zaman, siz gündeme getirdiğiniz zaman ben çok aşırı derecede herkesin merak ve ilgiyle izlediğini biliyorum. Ben de dahil olmak üzere. O konudaki hem çalışmanızı anlatın hem biraz bize böyle bir çalışmaya neden gittiniz, neler çıkardınız?
Evet. Evet. Şimdi Ali Bey aslında bunu
Bu konuda çok çalışma yok Türkiye'de ama değil mi hocam?
evet orada yani bu denli yani bilimsel anlamda yok.
Çok az. Var. Yok. Kitap ve makale boyutunda var.
Ama buna benzer kitaplar falan var tabii ki.
Var hocam.
Cevdet Türkay tarafından mesela hazırlanmış bir kitap vardı. Anadolu'da boylar, aşiretler diye. Ama hangi kaynaktan alındığı belli değildi. Benimkinde her birisi için karşısında kaynağı var. Her bir birim için. Şimdi bunun niçin böyle bir araştırmaya girmiştim biliyor musunuz? Yıl 1986 idi. 1986 yılında Andrews tarafından bir kitap yayınlanmıştı. Türkiye Cumhuriyeti'nde Etnik Gruplar adı altında. Burada Wiesbaden'de basılmış kitap. Bir de Tübingen Atlas vardı İngilizler tarafından hazırlanan. Burada Türkiye'nin etnik grupları ortaya konmuştu. Orada bir baktım şimdi Andrews'in o kitabında <clears throat> işte Yörükler Sünni, Yörükler Şii, Yörükler Alevi gibi işte Türkmenler diye her birini Türk olmasına rağmen inançlarına bağlı olarak ayrı bir etnik grup gibi almışlar ile 47 etnik gruba bölmüşler. Yani Uygurlar etnik grup, işte Türkmenler, Yörükler, Avşar hepsini ayrı bir etnik grup gibi almışlar.
Avşarlar ayrı bir boyun.
Tabii buna ilmi bir cevap verilmesi lazımdı. Öyle durup dururken karşınıza bir kitap çıkarılmış, ciddi bir kitap, kalın böyle. Ve bunu Türkiye'de İstanbul Üniversitesi Sosyoloji bölümünde belde belde yapılmış bir takım köy araştırmalarından da kaynak göstererek yapmışlar. Yani Polonezköy'deki 500 Polonyalı da dahil bunun içerisine.
Doğru.
Ermeni 70 bin Ermeni de dahil, 3 bin Rum da dahildi bunun içerisinde. Şimdi bunun üzerine dedim ki <clears throat> benim doktora tezim de Anadolu'da Osmanlı İmparatorluğu'nda iskan politikası idi ve aşiretlerin yerleştirilmesiydi. Zaten o dönemler şeyleri bu doktora tezimin çalışmalarını yaparken bu tür Osmanlı arşivinde vergi defterlerinde bunlara rastlamıştım.
Dedim ki ben bu sefer dedim ciddi bir araştırma yapayım. Onlara cevap olmak üzere ilmi bir cevap vermemiz gerekiyor diye. 22 sene sürdü. Bu siyakatla yazılmış en zor yazı Osmanlıca'da. Belki Türkiye'de okuyacak kişi sayısı 10 kişiyi geçmez. Öyle yazılmış steno gibi bir yazı. Onun üzerinde yaptığımız çalışmalar sonrasında 41.294 aşiret tespit ettik.
41 bin.
Evet, 294 aşiret tespit ettik. Şimdi bunu zaten Word gibi bir program kaldırmıyordu.
Şimdi biz
Önce FileMaker'da bir program yaptım. Kendim yaptım programı da. Buraya girdik. Buradan istediğiniz gibi sıralama imkanınız vardı. Sorgulama da imkanınız var. Bunu Excel'e aktardım. Biner biner olmak üzere Word kaldırmadığı için 1000 kişilik 1000 kişilik aşiret gruplarını Word'de alfabetik sıraya soktuktan sonra Word'e aktardım. Word programında da indeks yapma imkanınız var çünkü bunun bir de indeksi lazım ki çabuk bulunabilsin diye. Çünkü normal bir program yapsanız veri tabanı olarak kullanabilirsiniz. Ama kitap haline getirdiğinizde indekse ihtiyacı var. Bu çalışmalar yapıldı ve sonuçta 2009 yılında kitap yayınlandı. Sonra bir program yaptık. Bu programda tabii teknik elemanlar çalışıyordu bunun üzerinde. Çünkü hacklenmesin diye çift server sistemiyle çalışıldı. Program engelleyici bir sürü unsur da kondu ve bunlar yapıldı. Dedik ki efendim tabii bunlara maaş veriyorduk. Aylık maaş da veriyordum.
doğru.
Dedim ki hiç olmazsa bundan faydalananlar 1 lira yardımda bulunsunlar da bunların maaşları ödensin dedik. Fakat bir sene kadar kaldı ama bir seneden sonra artık maaş veremez hale geldiğim için programı kapattım. Bana işte bilim, ilim satılır mı dediler. <laughs> Dediler ama
Biz hizmeti hep bedava almak istediğimiz için hocam.
evet işte <laughs> ondan kaynaklanan bir sıkıntı yaşandı.
<laughs> Genel. Doğru.
Ama şurası muhakkak ki o çalışma sonrasında şunlar ortaya çıktı. Türkiye'de bir takım Kürt olarak bilinen aşiretlerin Türkmen oldukları sonuç çıktı ortaya. Mesela Rışvanlar gibi, İzollar gibi, Zeydanlar gibi.
Avşarlar da öyle mesela değil mi hocam?
Avşarlardan da bazılarına hatta Kürt deniyor biliyorsunuz. İşte ondan sonra Beraziler gibi, Dimililer gibi, Karakeçililer gibi pek çok aşiret, işte Şıhpıstı gibi aşiretlerin hepsi Kürt olarak bilinen, işte Şavaklar gibi Kürtçe konuşuyorlar mesela ama Şavaklar Bayat boyundan görülüyor. Çünkü Alevi bunların bir kısmı da zaten Alevi Kürt olmayacağına göre öyle düşünün. Nitekim mesela Arapgir'in Onar köyü vardı. Orada Onar Dede yatır var. Şeceresine baktığınızda Bayat çıkıyor tabii. Ama biz Kürdüz diyor köylü.
Tabii.
Fakat Onar ismi zaten Türkçe bir kelime hem de Alevi sonuç olarak.
Dolayısıyla böyle bir şey de durum da söz konusu oldu. Bu çok faydalı bir şey oldu. İnsanlar kendi geçmişlerini araştırmaya başladılar. Büyük bir merak uyandı. Herkes kendini sorgulamaya başladı ve çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Mesela Yaşar Kemal'in de bu konuda şeyi var.
Yaşar Kemal'i bırakın, son zamanda
Ben mesela.
yine bir sinemacı neydi onun?
İlyas Salman.
İlyas Salman. Ya dedi 40 senedir Kürtçülük yaptık, Türk çıktık dedi. Yani o da Karakeçililerdenmiş mesela. Şimdi dolayısıyla böyle bir şey de durum da ortaya çıktı. Ama şurasını söyleyeyim. Biz bunu tabii ki insanlar bir ırkçılık için yapmadık. Herhangi bir şey için yapmadık. Dediğim gibi ben bunu sadece burada Andrews'in yayınladığı Türkiye Cumhuriyeti'nde Etnik Gruplar adı altındaki kitaba ilmi bir cevap olarak yazmıştım. Onun için bu çalışmayı yapmıştım. Ama orada tabii öylesine kaynaklar kuvvetli ki mesela diyelim ki Diyarbakır bölgesinde Bozulus Türkmenleri var. 4800 küsür 65 falan zannediyorum çadır. Fakat altında her çadırın kaç koyun olduğu da yazılı. Toplam olarak bakın 4865 çadır Dulkadirli Türkmeninin
Hatta şunu da söylüyorsunuz. Kuzu koyunların da galiba kuzuları sayılmıyor.
kuzularıyla sayılır diyor kanunname.
Yani, kuzusu sayılıyor yani.
Kuzusuz olarak söylüyorum 1 milyon 39 bin koyunları varmış. Yani 4865 çadır. 1 milyon 39 bin koyunları var. Kanunname onu söylüyor. Kuzulu koyun kuzusuyla sayılır. Yani bu 2 milyona çıkar kuzularını da sayarsanız. Demek ki bir de ekonomik durumu da ortaya koyuyor.
Mesela Maraş değil mi hocam?
Evet.
Dulkadiroğulları'nın kurmuş olduğu yer yani.
Maraşlar, mesela Maraş Yörükleri adı altında tabii. Türkiye'deki en büyük yörük grubu Maraş'ta mesela.
Maraş'ta.
Yeni İl Türkmenleri var.
O kenti onlar kuruyor mesela.
Kırşehir bölgesinde mesela Yeni İl Türkmenleri var. Sivas bölgesinde keza aynı şekilde Halep Türkmenleri var. İşte Konya Eski İl diye bilinen eski memleket anlamına gelir. İl memleket anlamına geliyor biliyorsunuz. İçil var. Silifke'nin merkezi şimdi Mersin tabii ama o zaman Silifke merkez olarak iç il, iç memleket, eski il, eski memleket. Yukarı il var. Samsun tarafına doğru gittiğinizde yukarı il, yeni il işte Sivas bölgesi. Dolayısıyla böyle bir kavramları da ortaya çıkarmış olduk aslında bununla ve bir şekilde kişilerin kafasını bulandıran bir takım iddiaları da ortadan kaldırma imkanı bulduk bununla.
Peki hocam yani mesela atıyorum ben Sinop'ta. Sinop'un bilmem ne ilçesindeki adamın bu çalışmayla hangi boydan nereden geldiğini bulabiliyor muyuz yani?
Şöyle, Şehirlerdeki insanlar burada yok bu kayıtlarda.
Anladım.
Köylerde, mezralarda ve göçer olanlar var sadece. Ama şöyle bakacaksınız. Lakabınız varsa lakabınız üzerinden sorgulayabilirsiniz. Veyahut da köyünüzün eski adını biliyorsanız oradan sorgulayacaksınız. Yeni adı yok çünkü. Osmanlı dönemi o tarihte geçen yeni adı, eski adıyla bakacaksınız. Söz gelimi mesela Bedrettin Dalan kendi aşiretini sordu. Dedim ki sizin köyünüzün adını, eski köyünüzün adını biliyor musunuz? Biliyoruz dedi. Söyledi. Araştırdığımda Şıhpıstı diye çıktı aşiretleri. Şıhpızın diyorlarmış kendilerde. Şıhpıstı. Pısmak, sinmek anlamına geliyor biliyorsun.
Sinmek isim.
Şıhpıstı. Dedim ki şu köyler sizin köyleriniz. Evet tam bizimkiler dedi. Beydili Türkmenlerinden çıktı mesela. Çıkıyor ortaya. Veya Mehmet Şimşek, şimdiki Maliye Bakanı, Merzuman onların asıl ismi. Şimdi o Batmanlı olarak biliyorsunuz geçiyor. Mesela onlar da Beydili Türkmenlerinden çıktılar. Bu kayıtlara göre.
Enteresan. Ki annesi babası hep söylerler, Sayın Şimşek'in şey bilmediğini söylerler.
Şimdi
Yani Türkçe bilmediğini söylerler. Tamamen Kürtleş...
işte Kürtçe işte biliyor ama Kürtçe bilmek, yani şöyle söyleyeyim, İngilizce konuşuyor olmanız İngiliz olmayı gerektirmiyor.
Anladım. Gerekmiyor.
Mesela Almancayı biliyor olmanız Alman olmanızı gerektirmiyor. Orada da Kürtçe, çünkü bulunduğunuz ortama göre çabuk. Türkler çok çabuk asimile oluyor zaten. Öyle bir millet. Yani Yemen'de kimse kalmadı. Bak bu kadar insanları bıraktık orada. Gelemediler. Giden gelmiyor, acep nedendir diyordu. Ben de gittim neden gelmediklerini öğrenmek için.
Hı-hı.
Sana'da Türk mahallesi var. Hepsi orada evlenip orada kalmışlar. Gelememişler. Hepsi şehit olmamış yani. Ama Türkçe hiç bilmiyorlar. Aynı şey Cezayir için, Tunus için geçerli, Mısır için geçerli.
Arap.
Yani düşünün Tolunoğulları, IŞİD'ler, Mısır'da ilk kurulan Türk devletleri. Sonra Memlükler, ondan önce şeyler, Eyyubiler var.
Memlükler Türkler.
Ondan Nurettin Zengi gibi bir Türk hükümdarın arkasında şey geliyor, Selahattin Eyyubi. Ondan sonra Eyyubiler var, sonra Memlükler var. Memlük köle demek. Cenevizlerin esir ettikleri Kırım tarafındaki bir Türkler getirip satıldılar orada. Memlük devletinin bayrağında yıldız var mesela. Şimdi peki o kadar Türk varken nereye gitti bunlar? Suriye'de de Selçuklular var. Suriye Selçuklular, Osmanlılar var. Oradaki Türkmenlerin bir kısmı duruyor bugün biliyorsunuz.
Doğru.
Ama Selçuklu döneminden kalan Türkmenler Türkçeyi unutmuş durumdalar. Baskılar sonucunda. Çok çabuk unutuyor Türkler mesela şeylerini, kimliklerini kaybediveriyorlar.
Doğru. Doğru hocam. Bugün aktı.
Hocam Selahattin Eyyubi için Kürt diyorlar ama sizin dediğinize göre
Ya şimdi evet, Selahattin Eyyubi Kürt diyorlar. Ben de o zaman onlara şunu söylüyorum. Hani Kürt olup olmaması da o kadar önemli değil benim açımdan ama yani bunu söylüyorsunuz ama diyorum kardeşlerin adını söyleyin. Bir tanesi Börü.
Böyle evet.
evet, hepsi Türk isimleri.
Kurt. Birisi Tuğtekin, birisi Turanşah.
Evet.
Nasıl Kürt oluyor? O zaman Kürtse çocuklarınıza bu isimleri verin dedim. Mecliste bir konuşmam var bu konuda.
Aynısı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile alakalı biliyorsunuz Ensar Öğüt Milletvekilimizle yapmış olduğumuz çalışmada sizin de bir katkılarınız oldu. Beydilli Türkmeni çıktı. Ermeni diyorlardı. Türkmen,
Babası Akşehirli, Kureyşan aşiretinden. Kureyş olunca Arap zannediyorlardı.
evet, Muhammed Peygamberimizin soyu.
Ama Araplıkla alakası yok, Beydili Türkmenlerinden babası.
<laughs> Yani enteresan bir şeyler söylemek isterseniz bu konuda söyleyin yani bir kamuoyunun bilmesi.
Ya çok fazla, yani şunu söyleyeyim. Yani bugün mesela 2007 yılında söylediğim bir söz vardı. Türk-Kürt çatışmasına götürmeye çalışıyorlardı Türkiye'yi. O zaman bir konuşma yapmıştım. Kendisini Kürt, hatta Kürt Alevi'yi gösteren Ermeni dönmeleri vardır. Bunlar TİKO ve PKK içinde de yer alıyorlar. Dolayısıyla PKK hareketi bir Kürt hareketi olarak algılanmamaları demiştim. O zaman çok büyük bir tepkiyle karşılaştım. 18 önerge verildi görevden alınmam için meclise. Ben de çıktım, dedim ki hepsinin ismi var elimde, istiyorsanız açıklayayım dedim. Onun üzerine herkes çekildi bu sefer. Şimdi aslında şunu söyleyeyim, bu bir gerçek, bir imparatorluksunuz sonuç olarak. İmparatorluktan kalan bir bakiye devlet kurmuşsunuz.
Doğru.
Bu ülke, imparatorluktan kalan birçok etnik grup tabii ki bu imparatorluğun bir vatandaş olarak kalmıştır Türkiye'de. Kalmaması mümkün mü? Yani Süryanisi de vardır, Ermenisi de vardır, Yahudisi de vardır, Rum'u da vardır. Olmaması diye bir şey söz konusu değil ki.
Ya hocam Alman
Hatta 1204'te Latin istilası oldu ya, İstanbul falan da işgal. Latinler de var. Latin kökenliler de var Türkiye'de. Dolayısıyla bütün bunların olması tabii bir şeydir. Bir de imparatorluk kurmuşsunuz. İmparatorlukta çok dil, çok ırk, çok din, çok kültür, hepsi vardır. Tabii bir şeydir bu. Bu da zenginlik getirir açıkçası.
dedim. İran kökenli, İranlı, Kürt kökenli birisini tanıyorum. Babası Dubai'de iş açıyor. Sonra Türkiye ile ticaret kurmaya başlıyor. Ondan sonra çocukları sonuçta bütün sermayeyi toplayıp İstanbul'a yerleşiyorlar. Niye yaptı? Memlekete geldik diyorlar. Bakınız İranlı, Dubai memleketi.
Evet.
Çünkü İmparator Türkiye'nin Hint'e konutunu böyle okumak lazım. İran'da yaşayan da Kürt orayı memleket olarak görüyor. Bir vatan olarak görüyor. Memlekete geldik diyor ki memlekette topladık tüm sermayemizi diyor.
Evet. Bir de İran'ın biliyorsunuz zaten tarihine baktığınız zaman 1000 yıllık bir Türk tarihi geçmişi vardır İran'ın.
Hani çok önemli bir sosyoloji hocam.
Bugün bile İran'ın nüfusunun %53'ü Türktür. En kalabalık nüfus Türk nüfusudur. %35'tir Fars nüfusu. Geriye kalanı işte Ermeni vardır, Kürt vardır, başka başka unsurlar vardır, Yezidiler vesaire de vardır. Ama %53'ü Türktür bir defa İran'ın.
Yani bazı bölgelerinde Türkçe dışında hiçbir şey konuşulmaz.
Evet, hiç konuşulmaz.
O bir doğru hocam.
Hocam bir de şeyi soralım madem aktüel, ondan sonra çok kısa kısa bu bir 10 dakika şeyimiz kaldı. Bu bölüm bitirelim de ondan sonra şu siyasi tarafı da konuşalım. Biraz siyasi kimliğinizi konuşalım sizi bulmuşken. Bugün Türkiye bir göç alıyor. Evet, geçmişi konuştuk ettik de yani ciddi bir göç var. Kimisi 15 milyon diyor, kimisi işte 10 milyon diyor, kimisi 5 milyon diyor. Ama şu bir gerçek ki özellikle Suriye kökenli, Afganistan'dan gelen insanlar Türkiye'de ciddi anlamda bir şekilde göç aldı. Yani bu böyle ki Almanya'da da aldı mesela. Almanya'da yaklaşık olarak Suriye Savaşı'ndan sonra 800 bine yakın Sayın Merkel o dönem içerisinde yani bu insanlara kapımızı açmamız gerekir dediği zaman Avrupa'da maalesef hiçbir yerde durmuyor. Herkes Almanya'ya geldi. Belki de Türkiye'den sonra en fazla göç alan bir ülkelerden bir tanesi de burası.
Evet.
Fakat tabii bir sınırlama kondu ama Türkiye'de ciddi bir şey var, nüfus var ve bu topluma da yansıyor ve ciddi anlamda Türkiye'de milliyetçiliği de körüklüyor, şey de yapıyor. Bu yani Türkiye'de gelecekte nasıl yansır bu olay? Bu insanlar gerçek anlamda Türkiye'ye asimile olabilirler mi? Veya Türkiye'ye asimile demeyeyim de yani Türkiye'ye uyum sağlayabilecekler mi? Yoksa bu savaşın bitmesinden sonra bir şekilde politikalar geri gönderilmesi mi? Türkiye'nin etnik yapısını değiştirecekler mi? Nasıl görüyorsunuz bu göçü?
Ya aslında şöyle söyleyeyim, Türkiye Büyük Orta Doğu Projesi içerisinde Türkiye'yi diğer Arap ülkeleri gibi karıştırabilecekleri hiçbir ama hiçbir unsur yok. İşte bundan dolayı Suriye'de, Irak'ta meydana gelen olaylar, Afganistan olayları, diğer ülkelerdeki tabii Afrika'daki, ondan sonra İran'daki olaylar ki az İranlı yok Türkiye'de şu an yaşayan, ya Bangladeş'ten gelenler, Pakistan'dan gelenler, dünyanın hemen her yerinden gelen bütün göçmenleri göz önüne aldığınızda Türkiye'nin nüfusunun %15'i derecesinde dışarıdan göç almış durumda.
Tabii. Yani 80 milyon diyorsak bugün 95 milyondur yani 12 milyon o.
12 milyon falan civarında demektir. Dışarıdan şey var, unsur var.
Çok ciddi bir şey.
Bu bence ekonomiden de önemli bir Türkiye için felaket olabilecek konu. Bunun Türkiye tarafından derhal düzene sokulması lazım. Bu tür büyük göçler devletleri yıkar.
Mesela Almanya'da da göçe ihtiyacımız var. En kısa zamanda yani kalifiye eleman içinde bu konuda çok ciddiye seslendiriliyor ve bu konuda bir talepkar da Alman siyasetçileri.
Bulamıyorsunuz, evet.
Çünkü ekonominin bir şekilde ama bu şunu yapmıyorlar. Kontrolsüz göçe hiçbir zaman izin vermiyorlar. Ve mümkün olduğu kadar önüne set koyuyorlar.
Evet.
Bizdeki sıkıntı, bizim de belki göçe ihtiyacımız var ama kontrolsüz olmasının sıkıntısı.
Maalesef bizdeki öyle değil. Aslında bizim göçe pek ihtiyacımız yok şu sıralarda. Hala Türkiye'deki genç nüfus fazla.
Genç nüfus.
Çünkü düşünün bundan bir sene önce %25 üniversite gençliği işsizdi.
O kadar yani. Dolayısıyla bizim yani genç nüfusumuz fazla az değil. Sadece 12 milyon <laughs> ilk öğretimde şey var, orta öğretimde öğrenci okuyor.
Doğru.
Büyük bir rakam yani bu. Şimdi biliyorsunuz bir ülkenin %5 nüfusu çok iyi eğitilirse o ülkeyi ayağa kaldırabilir. Ama çok iyi eğitilmek kaydıyla. Şimdi Türkiye'de böyle bir duruma ihtiyaç yoktu benim. Ama şu vardı. Geçmişte Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle, dağılmasıyla birlikte oradan tabii biz Türkiye olarak oralara yabancı olduğumuz için bilemiyorduk. Türk Cumhuriyetlerinde efendim hep ezilen, bunlar hiçbir şey bilmez zannedilen oradaki insanlar çok müthiş matematik, çok müthiş yani fen bilimlerinde ileri derecede bilgi sahibi insanlar vardı. Tabii sanat çok ileriydi ayrıca.
Çok.
Biz mesela onlardan yeterince faydalanamadık ama Suriye'de gelen savaş dolayısıyla diye sığınmacı olarak gelen geçici koruma altındaki insanlar akıl almaz derecede 4,5-5 milyonları geçti. Düşün ilk geldikleri zamanlarda.
Nerede kaçırdık ipi hocam yani?
Biz ipi şuradan kaçırdık. Suriye ile yani Amerika'nın Suriye politikasına alet olmakta kaçırdık. Ya 911 kilometre sınırınız varsa o ülkeyle siz ona karşı olamazsınız, düşman olamazsınız. Sizin tam tersine onu korumanız lazım. O nüfusun bize geleceği kesindi. Dolayısıyla yanlış yapılması orada başladı. Sonra onları bir yerde kontrol altında tutamayacak kadar büyük nüfus geldi. Türkiye'nin her tarafına dağıldılar. Şu an Türkiye'nin her tarafında varlar.
Doğru.
Ama birçok yerinde mesela İstanbul'un birçok semtinde Türkçe konuşma yok. Türk yok. Türkçe konuşan yok.
Fatih, evet, örnek olarak.
Hep Arap. Şimdi Arapça tabelalar falan indirilmeye çalışırdı bazı şeyler tarafından ama çözüm değil.
Değil.
Sadece o kadar değil. Çünkü Araplar tarihte asimile olmayan tek millettir biliyor musunuz? Hiç asimile olmaz Araplar. Bakın Osmanlı da bunu bildiği için Anadolu'ya hiç Arapları sokmamıştır. Rumeli Fütuhat'ında hiç Arap yerleştirmemiştir Rumeli'ye.
Yani büyüklüğü şöyle anlatmak lazım. 12 milyon nüfustan bahsediyoruz. Neredeyse 2 Bulgaristan göçmüş durumda.
Evet.
4 tane Danimarka göçmüş durumda. Öyle söylemek lazım değil mi hocam?
Kesinlikle.
Yani 140 tane de Lüksemburg gelmiş durumda.
Kesinlikle. Dolayısıyla yani bu kadar nüfusu Türkiye'nin kaldırması mümkün değil. Diğer taraftan şöyle düşünün. Bunların seviyesiyle, kültür veyahut da dünya görüşüyle bizimkiler tamamen farklı.
Farklı.
Her ne kadar biz geri bile olsak bazı konularda onlarla yine de boy ölçüşecek aynı eşit değerde değiliz. Dolayısıyla ben mesela Suriye'ye çok gittim geldim zamanında. Yani aslında Esad bizi örnek alıyordu.
Sigarayı bile yasaklamıştı kapalı yerlerde, biliyor musunuz? Ben mesela Halep Üniversitesi'nde bir konferansa gittim o tarihte. Aslında hükümet çok güzel bir anlaşma yapmıştı. Karşılıklı olarak vizesiz geçiş imkanı vermişti. İşbirliği protokolleri yapılmıştı. Aslında çok doğru bir politikaydı o. Fakat sonradan ABD'ye şey yaparak düşman oldular. Esad biliyorsunuz Esad yerine şey oldu.
Esad.
Yok ne diyordu?
Esed.
Esed.
Esed oldu.
Evet.
Esed oldu. İşte yani, Emeviye Camii'nde namaz kılmadan bahsedildi. Ya ben mesela kılmıştım, gitmiştim savaş olmadan <laughs> kılmıştım, kılabilirlerdi.
Hocam onlar daha kılamadılar yani.
Şimdi mesele şuydu aslında. Mesele o değil. Suriye bizim komşumuz. Aslında mümkün olduğunca devletler komşularıyla iyi geçinirler. Çünkü o zaman savunma sanayine yatırmalar lazım, kalkınma şeylerini, imkanını oraya vermek zorunda kalırlar. Onun için siz düşman şeyini, alanını genişletmezsiniz akıllı bir devletseniz. Eğer Yunanistan'da problemimiz varsa Suriye'yle olmaması lazım. İran'la olmaması lazım. Anlatabildim mi? Yani düşman sayısını çoğaltmak en büyük hata olur. Burada bizimki daha da kötü bir hata oldu. Nüfusu aldık. Peki savaş bitti, gönderdik mi? Hayır. Hala duruyorlar. Ve Türkiye'ye maliyeti bunun çok büyük. Siz emekliye 10 milyon, 10 bin lira maaş veriyorsunuz geçindirmek için. Siz bir yemekte 26 bin lira harcıyorsunuz. Şimdi bu işte açıdan bakarsanız bu kadar göçmene yatırdığınız, verdiğiniz, çünkü bakın hiçbir <clears throat> sağlık sorunu yok adamlar.
Peki hocam,
Öncelikli olarak hastanelerde önce tedavi oluyor bunlar. Bunların parası devlet bütçesinden karşılanıyor. Yani benim senin verginden kaynaklanıyor. Sonuçta nereye gidiyor bu? Onların bir daha gitmeme arzusunu doğuruyor. Bedavadan yaşıyor. Halbuki şunu yapsa en azından devlet, dese ki asgari ücret altında çalıştırılamaz. Bir de köle gibi çalıştırılıyor. Asgari ücret falan verilmiyor. Çünkü vergisi yok. İş yeri açıyor, vergi yok. Siz halbuki bunlara vergi koyun. Deyin ki siz bu maaşı alıyorsunuz artık ben bakmıyorum. Siz kendi sağlık sorunlarınızı kendiniz paranızla gidereceksiniz. İnanın ki hepsi ülkesine döner.
Yani
Bir de oturursunuz artık dünya, şunu söyleyeyim. Devletler kendi çıkarları doğrultusunda hareket eder. Esad'la niye konuşmuyoruz ki? Esad'la konuşalım, gönderelim Suriyeliler ülkesine. Adam kaç kere af ilan etti. Hatta diyelim ki imarına da yardımcı olalım. İşte biz sizinle işbirliği yapalım. Elimizdeki şu anki bizim kontrolümüzde olan YP'ye karşı biz tutuyoruz bunu. Ortak YP'ye karşı mücadele etme anlaşması yaparken size de bırakalım buraya. O da mümkün. Ama bütün Suriyeliler alacaksınız. Bakın inanın ki Türkiye ekonomik olarak da her bakımdan rahatlar.
En azından sosyolojik olarak rahatlar. Toplumda ciddi şekilde bir gerginlik var.
Sosyolojik olarak. Bir de endişe var. Çünkü %7 nüfus artışı onlarda.
Tabii tabii.
Türkiye'de 1,5. Türklerde.
Biz azalıyoruz.
Şu anda 2.2'nin Sayın Cumhurbaşkanı da onun altını çizdi. Yani gelecek açıdan ciddi endişe olduğunu söylüyor.
Ama o zaman göndermeyeceğiz diyorsunuz.
2.2.
Göndereceksiniz o zaman.
Peki çözüm nedir hocam? 2-3 dakika var. Yani ne?
Bakın çözüm çok zor bir şey değil.
Çok ciddi bir nüfus.
Artık bu hükümetlerin ben bunu çözebileceklerini düşünmüyorum, açık söyleyeyim.
Bu.
Türkiye'de eğitim sıkıntısı var. Çok kötü bir eğitim sistemimiz var. Hukuk sistemimiz zaten işler acısı, hiçbir adil bir hukuk sistemi zaten yok. Her alanda, tarımda, hayvancılıkta düşünebiliyor musunuz? Türkiye şeker alıyor, ithal ediyor. Çay ithal ediyor Türkiye. Yani artık öyle bir hale buğday ithal ediyor. Bunların hepsini Türkiye'de üretebilecekken üretilmiyor. Hayvancılığın Türkiye gibi bir coğrafyada dışarıdan et alınmak diye bir şey olmaz. Bakın öncelikle ne yapacaksınız? Eğitim sisteminizi köklü bir sisteme oturtacaksınız. Ara elemanı yetiştirecek bir sistemde geliştireceksiniz. Aynı şey sağlık için de geçerli, giderse gitsin olmaz ya. Benim yetiştirdiğim, benim vergimle yetişen insana olmaz. Gönderir miyim ben doktorumu? Hem de çok ünlü doktorlar gittiler Türkiye'de.
Gittiler. Biz burada yaşıyoruz yani.
Sağlıkçılar gittiler. Bunların hepsini geri getirmemiz lazım Türkiye'ye. Ne yapıp yapıp getirmemiz lazım. Beyin göçünü gençlerimizi önlememiz lazım. Kendimiz o imkanları tanımamız gerekiyor bunlara. Her alanda bakın, hayvancılıkta, tarımda ki Türkiye'nin tarım diye bir problemi olmaz. Şimdi artık bir de topraksız tarım başladı. Modern bir tarım sistemi başladı. Türkiye bunlarda son derece önemli. Bakın bunları yaptığınızda ithalatla ihracat arasındaki arayı daha daraltırsınız, azaltırsınız. Bunu yaptığınız zaman yatırım imkanlarınız daha çok olur. İş adamlarına vergilerini biraz indirin, yatırım yaptırtın. Yatırım demek üretmek demektir. Üretmek demek kazanmak demektir. Dolayısıyla bütün bunların çözülmeyeceği diye bir şey yok. Ama hukuk sisteminizi adil bir şekilde sokacaksınız ve bağımsız yapacaksınız.